Resulullah tarikatına sahba vel hayru fil cemiyye. Müminin imtihanı dünyadadır. Dünya müminin imtihan yeridir. Kafirin cennetidir diyor. Nasıl olur böyle dünyada cennet? Kafirin çünkü gideceği yer burası ne kadar en kötü bile olsa gene cehenneme göre cennettir. Onun için mümin ne kadar imtihan, zorluk olsa onun için faydadır. Faydasız bir şey yoktur. Kafir hiçbir zaman Allah'a karşı gelmekten vazgeçmez. Allah'ın emirlerine itaat etmez. Allah'la beraber olanlara devamlı kin var içinde, saldırır, devamlı nasıl bunlara eziyet vereyim diye hayatı boyu düşündüğü odur. Onlara da benzeyenler gene aynı şekilde her şeyle sabah akşam yaptıkları şey nasıl bu Müslümanlara, İslam'a karşı düşmanlık yapalım, nasıl eziyet verelim diye düşünürler. Onlar mümin olan, İslam, Müslüman olan onlara fazla ehemmiyet vermemesi lazım. Onlara itibar etmemesi lazım. Bize böyle söylediler, böyle dediler diye normaldir. Başka şey yapacağı şey yoktur. Başka yani iyilik yapacağını hiç düşünme. İyilik yaparsa bile acaba ne için diye düşünmek lazım. Ama öteki türlü de yani o kadar üzülmeye gerek yok.
Ve Adem Aleyhisselam'dan beri insanlar, müminler eziyet çekmiş. Bir şey değişen yok. Küfürle iman arasındaki savaştır. Küfür, kafir her türlü yolu kullanır. Meşhur lafları var onların. Gayeye yetişmek için her yol olur. İstediğin şeyi yap diyorlar. Hiçbir şeyden sakınma. Ayıptır, günahtır, zulümdür. Her türlü şeyi yapabilirsin diyorlar. Gayene yetişene kadar. Bunu komünistlik için demişler ama başka her şeyi onların küfür için her yolu kullanmaları normaldir. Mümin yapacağı şey ona sabredip onlara kulak asmamak, onların gösterdiği yolda gitmemek. Yok insan hakları yok bilmem şuydu buydu derken onlara sakın kulak asma, asan cezasını bulur. Dünyada da ahirette de bir fayda etmez. Onun için bu dünyadayız, imtihan yeridir. İmtihan yeri olduğu için zor biraz ama bu imtihanın da sonu sabredene iyi olur. Sabit olana, hak yolda sabit olana cennettir. Sonu güzeldir. Yoldan çıkana zordur, pişmanlıktır, sonu kötüdür. Allah muhafaza etsin. Onun için yani bu bütün dünya senin elinde olsa da ahirette ben yaptığım şeyden dolayı bunu verip de kurtulayım desen, Kur'an, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da da buyuruyor. O bir şey yapamazsın. Hiçbir faydası olmaz.
Yani dünyayı bir şey zannedip de dünya peşinde, bu dünyaya hükmeden insanların peşinde koşmak akıllıca bir şey değil. Allah yolunda olanların beraber olun. Allah'a düşman olanlara da düşman olun. Nasıl düşman? Bizim ahbabımız değil, düşmanımızdır. Çünkü onlar bizi düşman sayıyor. Biz de aynı şekilde. Allah muhafaza etsin. Ahir zamandayız. Daha fazla imtihanlar var, daha fazla zorluklar var ama Allah'la beraber olan hiçbir zaman zorluk çekmez. Allah imanımıza kuvvet olsun, yolumuza sabit olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.